Herkese merhabalar. Çok ani bir şekilde video çekmeye karar verdim dışarı çıkacakken. Şöyle birazcık alışveriş yaptım. Bana da sürpriz oldu açıkçası. Ama yapmış bulundum. O yüzden o alışverişlerimi size göstermek istedim. Kitap alışverişi yaptım tabii ki de bu arada. Şimdi bir dakika önce şöyle bir kısmını açtım. Şurada bir kısmını da sizinle beraber açacağım. Çünkü dayanamadım arkadaşlar. O yüzden açtım. Baştan başlıyorum hemencecik kitapları anlatmaya size. Kralın Laneti kitabı. Aslında sürekli izleyenler bilir, ben alışveriş yapmamaya kararlıydım. <laughs> Kitap alışverişi. Fakat şöyle şeyler geldi başımıza. Ekin Karslı, buradan sesleniyorum. Kralın Laneti'ni öyle bir övdü ki ve zaten çok görüyordum ama hani böyle bir kenarda hani alacağım zaman alırım gibisinden düşünüyordum. Sonra o kadar övünce dayanamadım ve dedim ki kesinlikle almam gerekiyor. Yani bütün alışverişimin müsebbibi Ekin'dir bu arada. Bunu almaya karar verdim. Sonra bunu almaya karar verince sepette diğerleri gözüme takıldı. Sonra dedim ki neden almayayım ki yani? Niye olmasın ki yani? Bir sürü kitabımız olmaya devam etsin gibisinden bir yerden işte. İyi ki de aldım, hiç pişman değilim. Aklım alamadıklarımda Kralın Laneti kitabını almış oldum. Çok güzel anlattı. Yani böyle hem zaten dediğim gibi övülüyordu, hem de böyle kurtarıcı kurban zorba üçlüsüyle alakalı bir hikaye olması beni hemen kendine çekti. Çünkü tam benlik meseleler. O yüzden aldım ve çok heyecanlıyım bunu okuyacağım gün için. Hala daha bir zaman tayin etmedim. Ama çok merakla bekliyorum. Yani bütün alışverişin sebebi bu kitaptı. İyi ki de almış bulunduk. Sonra sıra sıra gidiyorum. Can'dan bir kitabım. Bu arada Can'da indirim var biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur, Mart'a kadar öğrenci bulursanız etrafınızda vardır mutlaka ya da öğrencisinizdir. Fakat orada sepete ekleyince hepiniz eminim ki yapmışsınızdır gerçi ama çok da ucuz olmuyor. Yine diğer sitelere göre daha pahalı oluyor gibi bir durum var. Ben de aslında orada bunu alırım gibi düşündüğüm zaman da düşünmüştüm falan. İşte sepet şeylerinden sonra, fiyat karşılaştırmalarından sonra falan filan oradan almamaya karar verdim. Ve madem orada görünce almak istedin, burada al gibi bir isimden bir yere vardım. Bu da 2024 favori videoların hepsini izledim. Gerçi çekilmiş olan bütün videoları izledim. Onlarda bahsediliyordu diye hatırlıyorum. O yüzden almıştım. Böyle çıtır çerez olacağını düşünüyorum. Çok da beğeniliyordu geçen yıl. Merakla okuyacağım Pachinko bilyelerini. Hiçbir fikrim yok bu arada kitapla ilgili. Yine bu geçen yıl ve geçen yılın başları ya da 2023'ün sonu olabilir. Bu konuda tam bir fikrim yok ama çok övülüyordu. Ben de o yüzden hep, hep merak ediyordum. Almış olayım dedim elim gitmişken. Yine çok ince bir kitap. Böyle bunu aldığımda okuyabileceğim bir kitap olduğunu düşünüyorum. Eni Erno'nun yazısı var altında. Şu an fark ettim. Tsushima metinlerinden öğrendiğim şey kadın çalışmalarının ne kadar dram içerdiği ve ifade edilmeye, tartışılmayı ne kadar hak ettiği. Kadın hikayesi demek ki. Bu beni çok mutlu eder. Bakalım, göreceğiz.
Sonra bu gerçekten 10 yıldır falan benim listemde. İşin Aslı Judith. Judith diye okunduğunu varsayıyorum ve sonrası. Acaba 10 yıl önce çıkmış mıdır bu kitap? Uyduruyorum ama çok uzun zamandır benim listemde. Sándor Márai'nin bir kitabı. Sándor Márai'den Buda'da Bir Boşanmayı okudum. Çok beğenmiştim. Bu kitabı daha çok seviliyor diye hatırlıyorum. O yüzden çok uzun zamandır istiyordum almayı. Sonrasında böyle bir ara galiba bir yerde aklıma geldi, bir şey oldu. Sándor Márai ile ilgili bir şey düşündüm mü? Bir şey mi okudum emin değilim. O arada dedim ki bunu da ekleyeyim be hazır aklımdayken ve eklemiş oldum. Çok sevildiğini biliyorum, öyle hatırlıyorum. Umarım ben de severim. Bakalım neymiş? Bir beyefendi, bir hanımefendi ve bir hizmetçi. Sadakat ve yalanı, gerçeği ve arzularını, toplumsal ilişkilerdeki dürüstlüğü ve tutukluğu, sevgiyi ve ayrılığı ustalıklı bir dille anlatırken İkinci Büyük Savaş'a doğru yuvarlanan bir dünyada yaşamak ile var olmak arasındaki derin uçuruma duyarlılık ve cesaretle eğiliyor. Çok beğendim. Şu anda daha şimdiden çok beğendim. Bakacağız. Sonra Kötü Kızlar kitabımız var. Bu da yine 2024 favorileri kitabından da bir, keşke adını hatırlasam, çok beğenerek takip ediyorum ama adını unuttum. O şöyle bir şey söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Annie Ernaux'u sevenler, birini daha sevenler, benim sevdiğim biri. Onu sevenlerin sevebileceği bir kitap gibi bir şey demişti. İkincisi kimdi? Eduard, adını devamlı okuyamadığım adamdı. Onu sevenler bunu da sever demişti. O yüzden merak ediyorum bunu da. Medusa yayınlarıydı değil mi? Aynen. Medusa mıydı? Aynen. Şeyde Yalan Dolan da buradan çıkmıştı. O yüzden bunu çok seveceğimi düşünüyorum. Güzel bir zamana saklıyorum. George Eliot'un Sır Perdesi. Çok ince bir kitap. Bu kadar ince olmasını beklemiyordum. Bu da yine bir ara merak saldığım kitaplardan bir tanesiydi. Kramp çok sevilmiş bu da geçen yıl. Benim de gördüğüm ama geçtiğim bir kitaptı. Bir merak ettim. Bakalım ne oluyor. Sahte mazeretler uydurarak okulu kırar. Bir kasabadan diğerine seyirtir. Kapı kapı hırdavatçı gezerler. Babasından pazarlamacılığın ilmini öğrenir. Kataloğunu ezbere bildiği Kramp marka malzemeleri satmak için kah hasta kız çocuğu rolüne bürünür. Kah boynunu büküp gözlerini dükkan sahibine diker. Diğer yanda askeri darbenin pençesinde kıvranan Şirin acı tarihi işlemektedir. Meyle babasının hayatına karışıp seyahatlerine eşlik etmek isteyen fotoğrafçı ise Şirin'in karanlığında başka bir arayış içindedir. Göreceğiz. Değişik bir coğrafyaya gireceğiz gibi görünüyor. Yine kısa ve vurucu olmasını bekliyorum. Barış Bıçakçı Bizim Büyük Çaresizliğimiz kitabını aldım. Hangi videomda hatırlamıyorum. O videomda Barış Bıçakçı'yı çok seveceğime dair bir güzel bir yorum vardı ve beni acayip yükseltti. O izliyorsa o arkadaş da ona selam olsun. Gerçekten çok merak ettim. O anda Barış Bıçakçı kesinlikle okumam gerekiyor dedim. Çünkü 19 yaşlarımda ben bir Barış Bıçakçı okumuştum ama hangi kitabını okuduğumu bile hatırlamıyorum. O kadar eski bir zaman. Bir de nedense bir şeyim var Barış Bıçakçı'ya karşı. Bir ön yargım var yani hem o zamandan kaynaklı hem de sanki böyle Bir şey duymuştum hakkında ve beni sinirlendirmişti. Tam uyduruyor da olabilirim, emin değilim. Başka bir yazarla da karıştırıyor olabilirim. Sanki şimdi söylemeyeyim adını da başka bir yazarla da karıştırıyor olabilirim. Bilmiyorum, emin değilim ama o yorumu okuyunca kesinlikle okumaya karar verdim. Ve o yüzden de Bizim Büyük Çaresizliğimizi temin ettim. Bakalım, eğer bunu beğenirsem diğerlerinin hepsini okurum. Çok beğenileceğim iddia edilmişti. Bakalım, inşallah benliktir. Peygamberin Şarkısı bir diğer beni sipariş vermeye iten kitap budur. Ebru Aykaç'tı yanlış hatırlamıyorsam. O stories'te denk geldim ve inanılmaz övmüştü. Yani çok fazla övmüştü. Anladınız mı? Hani bir kitap hani övülür, çok övüldü deriz ama o çok fazla övmüştü ve onu da okuma zevkine güveniyorum. O yüzden o an böyle meraktan aklım çıktı. <laughs> Hani o anı bilirsiniz değil mi? Ne acaba falan diye. Öyle bir andaydım. Hemen o yüzden bunu da eklemiş oldum. Güzel, bunu da bekliyorum zamanla. Çok yaralıymış. O yüzden doğru zamanda okumam lazım. Bir de Zaman Sığınağımız var. Bu da yıllardır merak ettiğim bir kitaptı yine. Ne zaman çıktın acaba sen? Çünkü sallıyorum ya yılları ben. Zaten Metis'ten çıkmış. Çok mutluyum bu kitabı aldığım için. Çok uzun zamandır almaya çalışıyorum. Hüznün Fiziğini de çok uzun zamandır almaya çalışıyorum. Bir türlü alamadım. Nasip olmuyor bazen. Bu zaman neyle ilgiliydi ya? Dur bakayım. Geçmişte kafayı bozmuş, sonunda da geçmişte kaybolan gizemli bir karakterle kesişiyor. İkisi birlikte hafızası yavaş yavaş yitip giden insanlar için geçmiş klinikleri kuruyor. Anılarından geriye kalanları korumak için onlara zaman sığınakları sunuyorlar ve nihayetinde tüm Avrupa'nın bir geçmiş çılgınlığına kapılmasıyla olaylar çığırından çıkıyor. Çok heyecanlandırıcı değil mi? Çünkü geçmişe bağımlı bir insanım ben. Karakter özelliklerimin en belirgin olanlardan bir tanesi bu. Bununla ilgili Nermin Yıldırım'ın da bir kitabını okumuştum. Unutmakla ilgili bir yere gidiyordu. O Unutma Beni Apartman değil de Unutma Dersleriydi yanlış hatırlamıyorsam kitabın adı. Aşırı başarılı bir kitap değildi bence ama oradaki hikaye de çok benlikti. Zamanla ve geçmişle alakalı olduğu için de acayip çekti beni. Kaliteli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çok ümidim var. Umarım severek okurum. Bir de Seray Şahiner'den Ülker Abla kitabını aldım. Antabus kitabını aldığımda Ülker Abla devam kitabı demiştiniz. O yüzden de hemen almam gerekiyordu. O yüzden de eklemiş oldum ve aldım. Seray Şahiner'leri yakın bir zamanda bu ikisini beraber okumayı düşünüyorum. Arkasını okudum geldiğimde ve acayip etkilendim. Diyor ki, hani diyorlar ya rüyamda bunun bir rüya olduğunu biliyordum diye. Kabustayım ama bunun hayatım olduğunu biliyorum. Bu anı yaşayan var mı? Bu kabusta gibiyim ama bu benim hayatım hissi çok kötü bir his. <laughs> Allah kimseye vermesin öncelikle. O yüzden çok etkiledi beni. Çok yaralandım. Böyle bir şey oldum. Çok merak ediyorum. Acayip merak ediyorum Ülker ablayı. Umarım hani arkadaki söz beni acayip etkiledi. Umarım o kadar etkilenirim. Şimdi diğer siparişi açıyorum.
Göstereyim. Neyi göstereceğim? Kutu bu. Bildiğin dümdüz kutu yani. Heh. Şöyle. Şu kadarcık daha kitabımız var. Kaç kitap sonunda sayacağım gösterirken size. Bunu da açmayayım artık dedim. Heyecanlı beraber yaşayalım. Açmanın heyecanını da dedim. Ama biliyorsunuz ki aynı zamanda ben bir açma özürlüsüyüm. Evet. Gece ve sonra. Ay ne kadar kalınmış ve büyükmüş. Boyutu çok büyük. Şöyle anlatayım. Hem boyut büyük hem kalınmış. Asla beklemiyordum. Ben bu kitabı İşin Aslı Judith ve sonrasıyla karıştırıyordum. <laughs> Yani hem bilmiyorum renklerinden hem de içinde aynı ki yani birinci sınıfta mısın, kitapları ayırma şeklin bu mu gerçekten diye soruyor olabilirsiniz. Ama hakikaten karıştırıyordum. Farklı farklı kitaplar. Hiç okumadığım bir yazar. Çok övüldüğünü biliyordum. Böyle bir çok okumak istediğim bir kitaptı. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Beni çok çeken bir kitaptı. Umarım da onun hakkını verir. Bakalım ne anlatıyormuş. Her anlamda birbirlerinin zıttı iki genç, herkesin gözünde mükemmel, geleceği parlak, planları hazır. Rosie ve onun ikiz kardeşinin öngörülemez ve asi arkadaşı Will. Bir gece bir kase mısır gevreğiyle başlayan, paylaşılan müzikler, birlikte çıkılan gizli yürüyüşler ve gece yarısı yapılan telefon konuşmalarıyla ilerleyen arkadaşlıkları önce kaçınılmaz, sonra da yaşadıkları bir trajedi sonrası imkansız bir ilişkiye dönüşür. Yıllar içinde yolları tekrar tekrar kesiştikçe kendilerini birbirlerine geri dönmenin yolunu bulmaktan alamazlar. Ancak bazen doğru yerde olsanız da zaman yanlıştır. Çok beğendim. İlişkilerin bizi götürdüğü kusurlu ve karmaşık yolların hikayesi, dostluk ve sadakatin, ikinci şansların ve kaçırılan fırsatların, söylenen ve söylenmeyen sözlerin hayatını araya girmesinin iz bırakacak. Aha, çok beğendim. Hemen okumak istiyorum. O kadar ben ki bayıldım şu anda. Hiç bilmiyordum konusunu ya. Acaba şu an apartmanda beni duyanlar var mıdır ve kendi kendime konuştuğumu düşünüyorlar mıdır? Neyse bana ne. Evet, çok heyecanlandım gece ve sonra ile alakalı. <laughs> Çok, çok heyecanlandım. Ay hemen onu mu okusam? Neyse şimdi bir üçlemeyle beraberiz arkadaşlar. Ay neyse alırız. Bir üçleme sizi karşılayacak şimdi. Gerçekten bunu da çok uzun zamandır almaya çalışıyorum. Alamadım. Bağımlılık, çocukluk, <laughs> ay okuyamadık. <laughs> Çocukluk, gençlik ve bağımlılık. Şimdi bildiğim kadarını söylüyorum. Bu bir büyüme hikayesi. Ve anlatılanlardan konuyla alakalı çok şey dinledim bu arada. Yani bir tanıdığım herkes okumuş olabilir bu üçlemeyi. Anlatılanlardan çok fazla kendimle bağdaştırdığım yer gördüm. İlişki bağları bakımından. O yüzden beni fevkalade heyecanlandıran bir üçleme arkadaşlar. Anlatamam size. Bu arada kitap yurdunda her yerden daha ucuz almak isteyen varsa oraya baksın. Bayağı ucuzlar üçü de. Ölümüne merak ediyorum. Öyle böyle değil. Yani ne zaman okusam böyle, ne zaman okusam Allah'ım ne zaman harcasam bunları diye bekleyişteyim. En sevdiğim bence bağımlılık olacak. Bana öyle geliyor. Bilemiyorum, belki diğerleri de aynı şekilde. Kopenhag üçlemesiymiş bu arada. Böyle. Çok heyecanlıyım bunlar için. Çok anlatamam. Sonra iki tane kitabımız kaldı. Kairos diye okuyorum. Ocak ayı okuduklarımda, yani bundan önceki videoda vardı. Şeyi okudum.
Bütün günden akşamını okudum ve söylemiştim. Kitabı anlamadığım için o kitabı biraz hiç ettim. <laughs> Ondan kaynaklı çok vicdan azabı yaşadım. Ben de bunu almaya karar verdim. Çünkü yazarın dili çok iyiydi ve ben o kitabı çok üzgünüm. Yani kendime çok üzülüyorum yaptığımdan dolayı. O yüzden de onu telafi etmek adına bunu almış oldum. Bakalım. Umarım severim. Umarım. Otobüste göz göze gelen Katarina Hans tanışıp birbirlerine aşık olurlar. Şimdi ise Katarina'nın Hans'a geçirdiği günlerden geriye iki koli kalmıştır. Katarina kolileri karıştırırken birlikte geçirdikleri zamanı hatırlarlar falan filan. Daha fazla okumayayım. Ama aşk var herhalde inşallah umarım. Gerçi hiçbir fikrim yok aldım bu arada. Sırf yazara olan özürlerimi iletmek adına aldım. İnşallah severim. Son kitabımıza geldim. Kurgu dışı bir kitap aldım. Okumadığımız kitaplar hakkında nasıl konuşuruz kitabı. Bu da yine 2024 favorilerimde dinlediğimde çok dikkatimi çeken bir kitaptı. Neden? Çünkü kitapları okurken nasıl daha iyi okuyacağımıza dair bilgi edindiğini söylüyordu bize. Öyle hatırlıyorum. Yani o arkadaş öyle söylüyordu. Keşke adını hatırlayıp söyleyebilsem size. Okumamanın yolları, söylem durumları, benimsenecek yollar falan filan bakacağız. Yani kitap okuyor olmamı, hani halihazırda çok kitap okuyorum ve bunu daha nitelikli hale getirmek istiyorum. Ne bileyim, okuduğumu belki daha iyi algılayabilmek, belki daha iyi anlatabilmek, belki bazı kaçırdığım noktaları daha iyi anlamak. Yani yaptığım şeyi daha iyi yapmak istiyorum açıkçası. Bunun da ona yardım edeceğini söyledi o sevgiler o arkadaş. Anlamışsınızdır belki kim olduğunu. O yüzden de bunu almış oldum. Bakalım ne zaman okuyacağım bilmiyorum. Evet arkadaşlarım, bu kadar da alışverişim. Şöyle gösteriyorum şimdi size. Şöyle göstereyim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 kitap almışız. Allah bereket versin. Çok da heyecanlandım, kitaplar aldım. Hiç hazır alıyorken şunu da alayım gibi bir şey yapmadım. Gerçekten çok merak ettiğim kitaplar aldım. O yüzden inanılmaz memnunum. Böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle çıtır çerez bir video olmuş oldu. Kaç dakikalık? Çok az dakikalık olacak büyük ihtimalle ama yol yeterli. Böyle telefonum ısrarla çalıyor. O yüzden koşarak gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın. Okuduklarınız varsa lütfen yorum yapın. Çok seviyorum çünkü o birbirimizi oradan gazlamamıza ve oradan birbirimizi teşvik etmemize. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda. İnşallah ne zaman Allah bilir. Görüşürüz.